Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition sürüm bir nokta bir nokta üç nokta birde nasıl Bedwars'a girilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle mesela ben yapmıştım. Şöyle silelim. Ha, bu farklı. Yanlış yapmışım bunu. Şimdi arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Ee, sunucu adresi yazan yere. Bir dakika. B V nokta L B B nerede? <laughs> L B S G nokta net yazacaksınız arkadaşlar. Sunucu adı öylesine koyabilirsiniz. Ben Bedwars koyacağım. B Bed sonra şöyle yapayım. Ya. Var var. Evet arkadaşlar, kaydet diyelim. Böyle yazdık arkadaşlar. Eğer bu video artı hmm, beş like gelirse arkadaşlar bu Bedwars çekeceğim arkadaşlar. Bedwars çekeceğim. Biraz bekliyoruz. Tabi e, bazenleri sadece sunucu yerleştiriliyor yaz, yazıyor. O zaman tıklarsanız da yani oyuna giriyor. Mesela şimdi tıklayayım. Hoppa. Tıkladım arkadaşlar. Gir, girer inşallah. Yani arada bir sıkıntılar olabiliyor. Geçersiz I P adresi diyor. Acaba nokta koymayı mı unuttuk? Bir dakika. Bakalım. Bir dakika. L, B, L, S, G yapmışız. L, B. <laughs> Ay konuşamadım. Şöyle L, B, S, G, L, B, S, G nokta net arkadaşlar. Kaydet diyoruz. Evet arkadaşlar. Giriyorum. Evet, giriyor gördüğünüz gibi. Girsin bakalım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar Survival serisini kuzenimle çekmiştik. Onun üçüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız artı dört like gelsin. <laughs> Arkadaşlar. Şöyle arkadan sesler geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Ee, o yüzden misafirimiz geldi de. İşte gördüğünüz gibi girdi arkadaşlar. Girdi. Bunu eğer video artı beş like gelirse eğer göstereceğim arkadaşlar oynamayı. Hepinizi seviyorum. Bay bay.